Herkese merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün birlikte iftar hazırlığı yapacağız. Annem şu anda mutfakta olduğu için ve böyle doğal olarak ses olduğu için <laughs> ne alakaysa artık yani. Burada videoyu başlatmak istedim. Böyle mantarlı, milföy hamurlu böyle iftarın yanına güzel gidecek bir ara sıcak gibi bir şey yapacağım ben de. Onun dışında da anneme yardım edeceğim yemek yaparken. Bir de saat 7'ye doğru da gidip Ramazan'ın vazgeçilmezi olan yumurtalı pidemizi almaya gideceğiz birlikte. O zaman mutfağa geçelim.
Buradan alabilirsin.
Cidden yuvarlarken şey oluyor yani.
Parçalanıyor. Ha.
Bunu şimdi şey mi yapacağım? Ağzını ve şu kısmını kapatacağım.
Ha, öyle, evet, böyle elinle bük bakalım içine.
Sınıf nedir?
Göm, göm, göm.
Burası kalın ama.
Şeylere takarken
Düşündüğümden daha zor bir şeymiş.
Hala soruşturma için bir başladı.
Bu ne şimdi anne? Bu ne şimdi? Bunun neresi sarma? Dürüm bu dürüm.
Boş ver hayatım.
Herkes her konuda yetenekli olmak zorunda değil, değil mi?
Ha? Aynen öyle.
Neyse canım, biz bizeyiz.
Biz bizeyiz tabii.
Ya aslında lahana sarmasını çok seviyorum. Mesela bazen anneanne falan sardığında da böyle lahananın bazı yerleri sarmada kalın gelirdi. Demek o yüzden kalın geliyormuş.
Evet, tabii. Tabii. Çünkü onu kapatmak zorunda mecburen pirinç dağılmasın diye.
Bak işin sırrını. Evet. Evet.
İçine hazırlarken birden tadına bakacaktım ha. Az kaldı.
Unuttun.
Evet, az kaldı tadına bakacaktım. Tadı tuzu nasıl diye.
Ben öyle acıkmadım. Su istedim. Alışmışım ya uyan uyanmaz su içmeye. Anne şu misafir yemek takımımızı çıkartalım. Bugün Ramazan'ın ilk günü.
Ay tabii ki istediğin zaman çıkar, istediğin zaman kullanın.
İlk iftarımız.
Bizimle yaşayın.
Ama düşündüğümden hızlı sarıyorum anne.
Kullan.
Ay anneannem eliyle sarardı ya. Bu nasıl bir yetenek?
Tabii.
Elinde sarardı rahmetli. Ben anneannemin torunu olamam anne. <laughs> Bu lahanayla bakar mısın?
El olsun tosuncuk.
<laughs> Bunu ben yiyeceğim.
Tosun Paşa, Tosun Paşa.
Şimdi pideleri almaya gidiyorum. Onun kokusu çok güzel olmuyor mu ya? Hazır yumurtalı pidedense biz kendimize ekstra yumurta veriyoruz. Bir pideye bir yumurta olacak şekilde öyle daha güzel oluyor. Daha çok seviyoruz öyle. Aldım şimdi pideyi. Girerken oraya o kadar kuyruk vardı ki dedim ki Allah biz bu kuyruğu beklemeyeceğiz inşallah. Çünkü ben dediğim gibi yani sipariş gibi olduğu için benimkisi. İçeri sordum, Allah'tan beklememe gerek kalmadı. Hani sipariş olduğu için direkt yapmışlar, orada duruyormuş zaten. Ama orası kilit yani. Zaten çok daracık bir yol. O yüzden hem pide almak için duranlar, hem yaya hem arabalar bayağı sıkışıktı ama bence Ramazan tadı da biraz böyle çıkıyor ya. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ben seviyorum bu telaşeyi.
Evet arkadaşlar, hep birlikte ilk iftarımızı yapmış olduk. Umarım hepinizin ilk iftarı ve bundan sonraki sahurlarınız, iftarlarınız, akşam yemekleriniz, hepsi, bütün her şeyiniz umarım gönlünüzdeki gibi geçer. Hepinize tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yorumlara düşüncelerinizi belirtirseniz çok mutlu olurum. Abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Bay bay.